Yozlaşma diren, bu pisliğe, bu kirliliğe yozlaşma diren. Bir kavgaya kalk ayağa, yozlaşma diren.
Merhaba HFG TV izleyicileri. Bu hafta geçen haftadan kalan konumuza devam ediyoruz. Konumuz HFG Uyuşturucu ile Mücadele Merkezlerinde Amaçlarımız nelerdir? Uyuşturucuyla mücadele için bilgi sahibi olmalıyız. Neden bilgi gerekir? Yaşanan tehlikenin nedenlerini, sonuçlarını, ciddiyetini iyi kavrayacak ve anlatacağız. Bizler uyuşturucunun ne olduğunu, nereden çıktığını, neden vücutta bağımlılık yaptığını, vücutta etkisini nasıl gösterdiğini, beyinleri nasıl teslim aldığını öğreteceğiz. İrade nedir ve irade nasıl yaratılır? Uyuşturucu kullanan insanlarımızı nasıl kurtarabiliriz? Neden uyuşturucuya başlıyorlar? Sorularının cevaplarına çözümler üreterek bu illete karşı daha kolay savaşabiliriz. Uyuşturucuya başlama nedenlerini yakalamak ve uyuşturucuyu bıraktıracak bir noktanın mutlaka bulunabileceği o noktadan yakalayıp nasıl yürüyeceğiz? Düşmanımıza karşı savaş açabilmek için ilk önce düşmanımızı tanımalıyız. Tanımak bilgiyle olur. Tanımak deney tecrübeyle olur. Düşmana karşı zafer kazanmanın birinci koşulu haklı olmaktır. Diğer yanı ise düşmanı tanımak ve ona karşı yol, yöntem belirlemektir. Uyuşturucuya karşı herkes mücadele edebilir. Tek başına sonuç almak zordur. HFG uyuşturucu, yozlaşma ve bağımlılıklara karşı mücadele ve dayanışma merkezlerimizin önemi de burada başlamaktadır. Kendi dışındakileri düşünmeyi öğrenecek, en yakınlarından başlayarak ailesine, çocuklarına, komşularına, halkına değer vermeyi, onları sevmeyi, saymayı, onları düşünmeyi, onların sorunlarıyla meşgul olmayı öğretecek ve buna yönlendireceğiz. Halk ve vatan sevgisi çok güçlü değerlerdir. Bu değerleri vereceğiz. Halkın sorunlarının temelini kavrayacak, bağımsızlığı olmayan bir ülkede uyuşturucu bağımlılığı dahil tüm sorunlarımızın kaynağının emperyalist işgal ve sömürgecilik politikaları olduğunu kavratacağız. Halkın çocuklarına kendi değerlerini vermesi, onları uyuşturucu bataklığından korumanın da etkili araçlarından biridir.
Diyoruz ki, madde bağımlılığının ilacı halk ve vatan sevgisidir. Halkımızın binlerce yıldır damıtarak bugünlere getirdiği değerlerimizdir. Dayanışma, paylaşma, yardımlaşma, üreten olmak, sorunlar karşısında yılmamak, bizi biz yapan ve sürekli yaşatıp geliştirmemiz gereken değerlerimizdir. Tedavi yöntemlerimizin özü de bu değerlerimizi yaşamımızın her anına yayarak, yozlaştırma politikalarına karşı halk kültürümüzü büyüterek tedaviye uyarlamak ve merkezlerimizdeki yaşamı bu kültürle şekillendirmektir. Bencillik yerine dayanışma, güvensizlik yerine güven, hayaller yerine gerçekler, bizi mutsuz eden şeyler yerine mutlu eden şeyler, yalnız kalmak yerine birlikte olmak, kolektif yaşam, sevgisiz ve saygısızlık yerine aile sevgisi, halk ve vatan sevgisi, sorumsuzluk yerine sorumluluk duygusu, düzensiz ve dağınık yaşam yerine kuralları, ilkeleri olan düzenli bir yaşam. Tüketmek yerine üretmek, geliştirmek. Sadece kendini düşünmek yerine insanların sorunlarıyla ilgilenmek. Çıkarcı ilişkiler yerine değer veren, paylaşıma dayalı ilişkiler kurmak. Bağımlı birinin bağımlı olduğu maddeden aldığı sahte zevkin yerine üretimden gelen mutluluğu koyabilmeliyiz. Halkımız uyuşturucu, yozlaşma, bağımlılık bataklığında sürünerek yaşamlarımızın tükenmesini izlemek istemiyorsak, emperyalizme ve faşist düzenlerinin mafya, çete iktidarlarına karşı halk meclislerinde örgütlenmekten ve savaşmaktan başka yolumuz yoktur. Haftaya yeni bir programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Yozlaşma diren, bu pisliğe, bu kirliliğe yozlaşma diren. Gir kavgaya kalk ayağa, yozlaşma diren.